Hı.
Simay.
Ben onu açamam.
Alo?
Sistem ses düzeyi, %0.
Alo değil kızım.
Abla ben sana ne yapıyorum bak.
Abla bak ben sana ne yapıyorum? İç yağlı yapıyorum, gözleme yapıyorum.
Gözleme yapıyorum. Babaanneme yardım ediyorum de.
Babaanneme yardım ediyorum. Sen de babaanneme gelince böyle yardım edecek mi acaba? Benim gibi.
Hiç bilmiyorum vallahi kızım. Benim kızım başka benim. Bak kocaman ettim ha kızımınkini. Sen orada aç, ben burada hemen açıvereyim böyle.
Tamam.
Aklını yerim seni ben. Ne diyeyim kızım ya?
Simay içine ne koyacaksın kızım?
Peynir, soğan de kızım.
Peynir, soğan, ondan sonra şey koyacağım bir de.
Menemen koyacağım diye.
Menemen koyacağım, ıspanak koyacağım.
Güneş aklıma gelmedi, ıspanakları da kızım.
Sevgini koyacak mısın?
Koyacağım. Tabii ki de koyacağım.
O zaman daha tatlı olur değil mi?
Ha, daha çok tatlı olayım.
Hepsini mi götüreceksin? Bana koyacak mısın kızım?
Sana da koyacağım baba. Neden sana koymayayım?
Tamam. Bitti mi kızım?
Dur baba. Daha açıyorum. Daha ikincisindeyim.
Kaç tane yapacaksın bana?
Çok yapacağım. 4 tane falan yapayım. 5 falan. Acaba o kadarını yiyebilecek misin?
Her gün bir tane yerim kızım.
Her gün bir tane yapsan yeterli. Evet, aynen baba.
Tamam, bitmesin değil mi kızım?
Önemli olan... Babaanne hiç yapmadım ki.
Sen yine yaptın da. Toprağını dökme yani. Ya. Hadi. Hadi kızım dur. Şöyle bir yapayım.
Ben birazcık aç.
Şimdi hadi. Ha, şimdi üstünde demek ki yap. Hadi bir tanem benim. Ben deminden beri neredeydin, ben sana böyle yaptırdım. Tatlı kızım benim. Şimdiye çoktan yapardım. Kızım yardım etseydi.
Geziyordu kızım. Parkta Evrim ablasıyla oynuyordu.
Şimdiye kadar bitirmiş olurduk.
Ya. Kızım boş gitmesin dedim.
Sen haber verseydin değil mi kızım?
Sen haber verseydin bana.
Usta çıkıp gözüm kesmedi kızım. Düşürüm tandırda diye.